Allah öyle yakın ki bizim duamızı, kalbimizin yakarışlarını duyuyor. Ve kân Allah, Allah var idi ve la mekan, ama mekan yok idi. İnsanın şu dünyada yaratılış gayesi, alemi yaratan, insanı yaratan zatı yani Allah'ı tanımak, ona muhatap olmak. Ve insan bu gibi konuları ta çocukluğundan beri merak eder. Allah nasıldır? Allah nerededir? Gibi bir takım şeyler hatırına gelir. Allah'ın nasıl olduğu Kur'an'da bize anlattığı gibidir. Kul huvallahu ehad, Allahu samet gibi veya Allah'ın Esmaül Hüsnası. Kur'an-ı Kerim Allah'ı zatıyla, sıfatlarıyla, isimleriyle, fiilleriyle bize anlatıyor. Kur'an'ı iyi anlarsak Allah'ın isimlerini, ünvanlarını, icraatlarını, sıfatlarını öğrenmiş oluruz. Öte yandan yine Kur'an'a dikkatle baktığımızda Eyn Allah, Allah nerede? Bu sorunun da cevabını Kur'an ayetlerinde görebiliriz. Kur'an-ı Kerim ve huve ma'akum eynemâ kuntum buyuruyor. Siz nerede olursanız o sizinledir. Yani Allah e, yarattığı varlıklara uzak değildir. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Burada Allah'ın yakınlığı nazara veriliyor ve Allah yarattığı varlığa yakın ve bu yakınlığın keyfiyetini biz bilemiyoruz. Yani bu mekanı bir yakınlık tarzında değil. Allah inne rahmetallah garibun minel muhsinin. Allah e, muhsin olanlara, yani iyi güzel iş yapanlara rahmetiyle yakındır. İlmiyle yakındır, kudretiyle yakındır. Bu manada değerlendirebiliriz. Anlama noktasında belki şunu da söyleyebiliriz. İnsanda yüz trilyon hücre var. Biz hiçbir hücremizde doğrudan faaliyet yapacak kapasitede değiliz. Hiçbir hücremizin faaliyetini biz tanzim etmiyoruz. Ama orada bir kudret eli işliyor. Bir rahmet eli işliyor. Bir inayet eli işliyor. Ve oradan da Allah'ın kurbiyetini, bize yakın olduğunu fark etmiş oluyoruz. Ve izâ sâleke ibâdi anni fe inni garib. Kullarım benden sana sorduklarında, muhatap peygamberimiz, fe inni garib, ben yakınım. Yani Allah yakın olduğunu ifade ediyor. Ucibu davete dai izâ daani. Birisi dua ettiğinde ben onun duasına icabet ederim. Demek ki biz içimizden bile bir şeyler mırıldansak, kalbimizden bir şeyler geçirsek Allah öyle yakın ki bizim duamızı, kalbimizin yakarışlarını duyuyor. Bununla beraber ayet-i kerimelerde men fis sema ifadesi geçer.
E emintum men fis semai en yahsife bikumul ard. Semada olanın sizi e, yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? Burada semada olan ifadesi acaba Allah için mi kullanılmaktadır? Tefsirlerde bu yönde açıklama var. Sema küllü ma alâke fehuve sema denilmiş. Senin üzerinde olan her şey semadır. Binanın tavanı oranın seması oluyor. Ee, işte gökyüzü, yeryüzünün seması oluyor. Yükseklik bildirir. Ve Allah semada dediğimizde yani fevkimizde bunu ifade etmiş olur. Bu manada anlaşılabilir. Ama teviller de yapılmış. Emri semada nafiz olanın sizin yerin dibi, sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? Veya Allah'ın semadaki meleklerle sizi yeri, yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? Bu manalarda da e, anlatılmış. Ve huve fis-semâi ilah ve fil ardı ilah. O Allah semada da ilahtır, yerde de ilahtır. Bu manalar yine anlatılmış. Ve kitaplarımızda bu şöyle formüle edilir. Allah mekanın yaratıcısıdır. O her yerdedir ama hiçbir yerde de zatıyla değildir. Her yerde ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle hazır nazırdır ama Allah mekandan münezzehtir. Hazreti Ali'ye Eyn Allah diye soru sorulmuş. Allah nerede? Cevabı şöyle olmuş. Eyne sualün anil mekan. Eyne e, yani nerede? Mekanla alakalı bir sorudur. Ve kân Allah, Allah var idi ve la mekan. Ama mekan yok idi. Allah zamanında, mekanında yaratıcısıdır. Ama bizler zaman ve mekan içinde sınırlı olduğumuzdan mekansızlık ne demek? E, o boyutu anlayamıyoruz ve bundan dolayı da meseleyi herhalde tam idrak edemiyoruz. İdrak edemeyeceğimizi idrak etmek, o da bir idraktır.